Yeni bir videodan herkese merhabalar. Artık yolun sonuna geldik. Bugün Türkiye'ye dönüyorum. Şimdi tren istasyonundayız. Yaklaşık 10-15 dakika sonra trenimiz var Vilnius'a. 5 saatlik bir yolculuk yapacağız. Ardından akşam 8.30 gibi de Türkiye'ye dönüş uçağım var. Bu son video değil. Videolar gelmeye yine devam edecek. Daha stokta çok video var yayınlamadığım. Onları yayınlayacağım. Bu videoda da Türkiye'ye nasıl döndüm onu göreceksiniz. Şimdilik görüşürüz. Vilnius'a az bir yolumuz kaldı. Yaklaşık bir saat sonra Vilnius'ta olacağız. Vilnius'tan havaalanına da direkt aktarmalı tren aldık. Bir saat tren istasyonunda bekledikten sonra havaalanına aktarmalı bir şekilde gideceğiz. Şu anda her şey yolunda. Evet, sonunda havaalanına geldik. Biraz buraya gelmemiz sıkıntılı oldu. Ben tam böyle Vilnius'un içine doğru inmiştim. Hediyelik eşya falan almak için. O sırada da bizi havalimanına getirecek olan tren gelmiş. Biraz böyle aksiyon yaşadık. Şimdi havalimanındayız. Yaklaşık yarım saat sonra check-in açılacak. O işlemleri halledeceğiz. Daha sonra da uçağımıza bineceğiz ve İstanbul'a doğru yola çıkacağız. Şu anda tüm işlemlerimizi hallettik. Check-in'imizi yaptık. Klasik çanta kontrolünü de geçtik. Bir sıkıntı çıkmadı. Yaklaşık 1-1,5 saat sonra uçağımız kalkacak. 45 dakikaya da uçağa geçeceğiz. Yine yolculuk boyunca böyle kısa kısa her anı paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Gel. <laughs> Uçakta görüşürüz. Gel gel, sen de gel. <laughs> Şu anda uçağa bindik. Yaklaşık 2,5 saat sonra İstanbul'da olacağız. Yine ara ara video çekmeye çalışacağım. İstanbul'a indiğimizde görüşürüz tekrar. Şimdi ikramlarımız geldi. İkramlar da bugün verilmeye başladı. Normalde yoktu. Şansımıza köfte varmış bugün.
Şimdi havalimanına geldik. Önce pasaport kontrolümüzü yaptırdık. Şimdi bagajlarımızı teslim aldık. Ve şimdi birazdan da otogara geçeceğim. Otobüsle Kayseri'ye geçeceğim ben. Bunu da belirteyim. Bizden girişte pasaportumuzu istediler. Türkiye'ye giriş için bir form doldurmamızı istediler. Arrival form. Onun dışında bir de negatif test istediler. Bu antijen testi de olabiliyor. Kabul ediyorlar. İsterseniz PCR testi de yaptırabilirsiniz. Ama bu değişebilir tabii. Şu anlık böyle. Şimdi otobüsle otogara nasıl geçeceğiz ona bakacağız. Havis otobüsleri varmış otogara giden. Onları bulup otogara geçeceğiz. Yine videoya devam edeceğim. Bagajınızı almadan önce pasaport kontrolüne giderken şöyle yapıyorsunuz. Eğer Türk vatandaşıysanız ayrı yerden pasaport kontrolü yaptırıyorsunuz. Yabancı uyrukluysanız başka yerden yaptırıyorsunuz. Daha sonra da <clears throat> eğer otogara gidecekseniz benim gibi Esenler Otogarı'na -2. kata iniyorsunuz. Yine görevlilere sorarak bunu öğrenebilirsiniz. -2. katta da havaistler var. Onlara biniyorsunuz. Sizi direkt otogara götürüyor. Şimdi onun saatinin gelmesini bekliyoruz. Yaklaşık yarım saatimiz var. Otogara geçeceğiz. Ardından da Kayseri otobüsüne bineceğim. Kayseri'ye doğru yola çıkacağım. Videoyu da büyük ihtimal o zaman bitiririm. Size bütün bu süreci anlatmaya çalıştım elimden geldiğince. Bazı yerlerde video çekemedim. Bazı yerlerde acele ettik. O yüzden çok sağlıklı bir video olduğuna emin değilim. Ama en azından bir yardımı dokunacağını biliyorum. O yüzden paylaşacağım bu videoyu. Şimdi devam edelim. Evet, artık son molamızı verdik. Kırşehir'in biraz dışındayız. Kırşehir'i geçtik. Kayseri'ye artık 1-1,5 saatimiz kaldı. Şöyle kısa bir özet geçeyim. Öncelikle uçağa binmedim çünkü ekstra bagaj gerektiriyordu. Ekstra bagaj ödemem gerekiyordu. O yüzden İstanbul'dan Kayseri'ye otobüsle gelmeyi tercih ettim. Yaklaşık 12 saat sürüyor yolculuk ve genel olarak da Litvanya'dan buraya kadar toplam yaklaşık 30 saatlik bir yolculuk sürdü. Bu kesinlikle son video değil. Daha videolar gelmeye devam edecek. Stokta daha çok video var. Onları tek tek yayınlayacağım. Biraz düzenlemem gerekiyor. Şimdilik bu videonun sonuna gelmiş olalım. Böylelikle Litvanya'dan Kayseri'ye uzanan yolculuğumu da sizinle paylaşmış oldum. Yine bu aralarda elimden geldiğince çeşitli bilgiler paylaşmaya çalıştım sizlerle. Umarım bunlar da yardımcı olur sizlere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.